Evet, bundan yaklaşık bir sene önce yurt dışı seyahatlerimden anılarımı sizlere aktaracağımı söylemiştim. İlk seyahatim olan Belçika ve Hollanda seyahatini anlatmıştım. Bu videonun üzerinden bir sene geçmesine rağmen diğer seyahatlerimi anlatmak bir türlü nasip olmadı. Artık bu arayı sonlandıralım istedik. Bu yüzden şimdi sizlere İtalya seyahatimi anlatacağım. Evet, yurt dışı seyahatleri tabii insanın ufkunu açıyor. Farklı tecrübeler ediniyorsunuz oralarda. Tabii farklı farklı anılar da biriktiriyorsunuz. Bazıları çok ilginç, çok absürt anılar olabiliyor. Bazıları da çok eğlenceli anılar oluyor. İtalya seyahatimiz de bizim yine aynı Belçika ve Hollanda'da olduğu gibi okulla gittiğimiz bir seyahatti. Halk Bilim Araştırmaları Merkezimizin görevlendirmesiyle gittiğimiz bir seyahatti. Yaklaşık on gün kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Burada daha çok İtalya'nın o Marche bölgesinde köylere, kasabalara çok fazla gitmiştik. Bilinen bir tek yere gittik sadece, o da Floransa'ydı. Önce bu Floransa seyahatimizden bahsedelim. Bu günübirlik bir seyahatti. Floransa bildiğiniz gibi Rönesans'ın başkenti olarak bilinir. Sanat tarihinin başkentlerinden biri olarak bilinir. O yüzden çok fazla turist alır. Biz de dediğim gibi günübirlik olarak gitmiştik oraya. İlk olarak otobüsten Arno Nehri'nin kıyısında inmiştik. Nehir kenarından şöyle yürürken karşımıza birden bu Bursa'daki Irgandı Köprüsü'ne benzeyen Ponte Vecchio Köprüsü çıktı. Bu bir tür çarşılı köprü ve bu tarz çarşılı köprülerden aslında dünyada birkaç tane bulunuyor. Bu köprünün çok ilginç bir hikayesi var. Tam Rönesans'ın zirve yaptığı dönemlerde on altıncı yüzyılda bu köprüde kasaplar bulunuyormuş. O zamanlarda çok fazla buradan bozuk et kokusu geldiği için kasapları buradan kaldırmışlar. Buraya e, mücevhercileri falan getirmişler. Ya tabii bu çok ilginç geliyor. Neden? Çünkü Rönesans'ın zirve yaptığı bu dönemlerde şehrin göbeğinden bozuk et kokularının yayılıyor olması gerçekten çok garibime gitmişti benim. Tabii daha sonra şehrin içlerine doğru girmeye başladık. Farklı farklı meydanlardan geçtik. Katedraller, müzeler, pek çok sergi alanları gördük. Burada tabii pek çok sanat eseri de var yine o dönemden kalma. Çok önemli sanat eserleri var. Çok önemli sanat eserlerinin kopyaları sergileniyor yine sokak ortalarında. Neyse, yolumuz bir şekilde bu Floransa Katedrali ya da Duomo olarak bilinen yere kadar geldi. Burası gerçekten çok görkemli bir katedral. Yani belki de dünyanın en görkemli katedrallerinden biridir. Hatta yapımı da yüz kırk yüz elli yıl falan sürmüş. Şöyle bir şey de söylemişlerdi orada. Yani yapımında, yapımı esnasında en fazla insanın öldüğü ikinci yapı olduğunu söylemişlerdi dünyada. Velhasıl bu katedralin etrafında benim en çok ilgimi çeken şey şu olmuştu.
Özellikle ön cephesinde katedralin farklı farklı sancaklar, bayraklar yer alıyordu. O sancakların yer aldığı yerde, yani daha doğrusu duvara işlenmiş şekildeydi bunlar. Bir tane üç hilalli bir sancak gördüm. Yani bildiğiniz şu bizim üç hilal, fakat hilaller dışarıya doğru bakıyor. O zaman kullandığım telefonla yakınlaştırarak onu çekmiştim. Çözünürlüğü biraz bozuk olabilir ama e, görüntü belli oluyor. O benim çok garibime gitti. Yani bu sancağın buraya işlenmesinin ardında nasıl bir hikaye barınıyor diye çok merak etmiştim. Birkaç araştırma da yaptım fakat e, bir sonuca ulaşamadım. Eğer aramızda bu konuyu aydınlatacak birileri varsa yorum kısmında bizi aydınlatırsa sevinirim. Daha sonra katedralin içine de girdik tabii ki. Avrupa seyahatlerimde ben çok fazla kilise ve katedral gördüm. Bunların içine de girdim zaman zaman. Büyük çoğunluğunda çok ilginç kokular yer alıyor. Bu belki o yakılan mumlardan olabilir, o is kokusuyla karışan bir koku olabilir. Tam bilmiyorum ama boğucu bir koku var içeride. Ve yine büyük çoğunluğunda da çok kasvetli bir ortam yer alıyor. Biraz karanlık oluyor içerisi. Bu hava açıkçası beni rahatsız ediyor. O yüzden çok fazla içeride duramıyorum zaten. Floransa Katedrali de çok önemli sanat eserleri bulundurmasına rağmen içeride orada çok fazla duramamıştım. Özellikle e, kubbesinin altındaki o resimler e, çok e, önemli olarak görülüyor. Velhasıl bu katedralin içinden de çıktıktan sonra bu sefer de Çan Kulesi'ne çıkalım dedik. Yani en azından şehri şöyle bir e, görelim yukarıdan istedik. İyi de yapmışız. Çan Kulesi'ne çıktığımızda gerçekten çok e, mükemmel bir şehir manzarasıyla karşılaşmış olduk. Tabii bizim çok fazla zamanımız olmadığı için e, kuleden de bir an evvel inmemiz gerekiyordu. Bu yüzden e, birkaç dakika orada vakit geçirdikten sonra, birkaç fotoğraf çektikten sonra aşağı inmeye karar verdik. Fakat e, inmek ne mümkün. Çünkü o an çok kalabalıktı kule. Ve kulenin merdivenleri de çok dar. Yani özellikle bazı bölgelerde e, iniş çıkış yapmak imkansız hale geliyor. Yani inenleri ya da çıkanları beklemeniz gerekiyor bir köşede. Bazı yerleri oldukça dar. Biz de tam böyle inerken bir yerde tıkandık kaldık. Çıkanları bekliyoruz ve o kadar çok çıkan var ki epey bekledik. En sonunda arkadaşlarımızdan biri Mehter Marşı'na başladı. Mehter Marşı'nı söylemeye başladığımız anda bize merdivende yer açıldı. Ve biz o Mehter Marşı'nı söyleye söyleye aşağıya indik. Yani ilginç bir duyguydu aslında. Nasıl diyelim, hani bazı olaylar olur, video kaydı olmadan çok inandırıcı gelmez insanlara. Bu da öyle bir şey aslında ama ne yazık ki e, video kaydımız yok. Yani o zamanlar böyle video çekimleri, fotoğraf çekimleri çok fazla yaygın değildi. E, ama bir tane fotoğrafımız var o ana ait, tam böyle inerken. Keşke bir de video çekseymişiz diye sonradan e, dertlendik doğrusu. Daha sonra da bu Çan Kulesi'nden indikten sonra da işte biraz daha şehirde dolaştık. Bir yerde işte bir pizza yedik. Ardından artık şehirden ayrılma vaktimiz gelmişti ve toparlanıp ayrıldık.
Şimdi İtalya seyahatimizin bu bir bölümüydü. Bu Floransa ayağıydı. Günübirlik bir seyahatti ama bizi daha çok Apiro denen kasabada kalmıştık. Apiro küçük bir kasaba, köy gibi bir yer ama tarihi de bir kasaba. Hatta bu kasaba aslında kalenin içinde yer alıyor. Bizim kaldığımız yer de bu kalenin içindeydi. Yani müthiş korunmuş bir şekilde duruyordu bu kalede. O kasabanın atmosferi gerçekten çok güzeldi. Tabii kalenin dışında da çeşitli yerleşim yerleri vardı. Bunlar sonradan yapılmış yerler. on gün boyunca burada kalmıştık. Buradan seyahatlerimizi yaptık çevre kasabalara, köylere. Bunun haricinde, Apiro'nun haricinde Numana, Porto Potenza, Senigalia gibi yerlere gitmiş. Hatta daha fazla yerlere gittik de tam isimlerini şu an hatırlamıyorum. Mesela Senigalia gittiğimiz e, bu kasabaların en büyüğüydü. Yani şöyle ortalama bir ilçe kadar vardı büyüklüğü. Nüfusu da herhalde kırk bin civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir sahil kasabasıydı. Orada serbest zaman geçirdik. Önce arkadaşlarımızla bir bisiklet turu yaptık. Düz bir arazide olduğu için ve küçük de bir yer olduğu için bisiklet sürmeye müsaitti burası. Biz de bir beş altı arkadaş bisiklet kiralayıp şöyle güzelce bir şehir turu yaptık bisikletle. Zaten bütün e, Senigalya'yı gezmiş olduk o tur esnasında. Hatta bir arkadaşımızın tekerleği patlamıştı. Onu da e, daha sonra tamir ettirdik, seyahatimize devam ettik. Bu bisiklet turunun ardından da bir pizzacıda yine mola verdik. İtalya'daki bu tarz seyahatlerimizde bir tek pizza yiyebiliyorduk. Onun da işte şu peynirli domatesli olanından yiyebiliyorduk sadece. Pizzalarımızı yedikten sonra işte ücretini ödedik. Parası olarak verdikleri o kağıt parada bir şeyler yazıyordu. Yani onu görünce çok şaşırdım. Şimdi belki günümüzde o kadar yaygın değil ama önceden kağıt paraların üstüne bir şeyler yazılır. İşte telefon numarası yazılır, bir not yazılır, bir şeyler karalanırdı. İtalya'da da bunun aynısını e, görmek beni çok şaşırttı. Hani böyle hep derler ya İtalyanlar Türklere çok benzer diye. E, Bazı yönleri hakikaten bize çok benziyor onların. Paranın üzerinde de o yazıyı görünce o benzerliğe bir kez daha hak vermiştim. İtalyanlara değinmişken İtalyanlar gerçekten çok e, ilginç insanlar. Yani Avrupa'daki diğer insanlara pek benzemiyorlar. Aslında biraz Portekiz'de İspanyollar da öyle. Yani bu Fransızlara, Almanlara ne bileyim ya da daha çok kuzeydeki ülkelere pek benzemiyor oradan insanları. Daha sıcakkanlılar, daha cana yakınlar. Tabii bazı farklılıkları da var. Mesela konuşmaları çok ilginç. Çok sert bir şekilde konuşuyorlar birbiriyle, çok hararetli bir şekilde konuşuyorlar. Hatta biz böyle birbiriyle konuşan İtalyanları gördüğümüzde ilk başlarda kavga ediyorlar falan sanmıştık. Ama adamlar normal havadan sudan konuşuyorlardı. Tabii özellikle Avrupa seyahatlerinde en büyük sıkıntı yemek oluyor. Belçika'da çok fazla sıkıntı olmamıştı bu. Özellikle kaldığımız yerde yemeklerimizi yediğimiz yemekhanede bir Müslüman görevli vardı. O bize söylüyordu neyin helal neyin haram olduğunu. Bir de yine kaldığımız yerde Türk restoranlar, Türk pizzacılar vardı. Onlardan yemeklerimizi yiyorduk. O yüzden yemek konusunda bir sıkıntı yaşamamıştık Belçika'da.
İtalya'da ise yine yemek konusunda bir sıkıntı yaşamadık. Çünkü kaldığımız yerde çok güzel yemekler yapmışlardı. Ve bize özel yemekler yapmışlardı. O konuda hakikaten ne kadar teşekkür etsek az. Kaldığımız yerde farklı ülkelerden gelen ekipler de yemeklerini yiyordu. Onların yemekleri ayrı, bizim yemeklerimiz ayrı yapılıyordu. Hatta yemeklerin üstüne böyle Türk bayrağı falan da koyuyorlardı. Diğer yemeklerden almamıza izin vermiyorlardı. Yanlışlıkla oradan alacakken işte sizin yemeğiniz bu falan diyorlardı. O benim gerçekten çok hoşuma gitmişti. En az bizim kadar hassas davranmışlardı bu yemek konusunda. Yani bizdeki yemeklere benzer yemekler yedik orada da. Ama tabii mesela benim en çok ilgimi çeken pilavları olmuştu. Pilavları güzeldi fakat mesela bazı günler önümüze çok karışık pilavlar gelmişti. Çok ilgimi çekmişti. Mesela pizzaları bize göre biraz daha sade. Mesela bizde işte bol malzemoslar, işte karışık pizzalar falan varken onlardaki pizzalar biraz daha sade. Ama pilava geldiğimizde içinde haşlanmış yumurta bile bulabiliyorduk. Çok ilginç yani garnitürlerin haricinde bizim alışmadığımız şeyler de bulunuyordu pilavda. Ama gayet o da lezzetliydi. Yani ben yine o pilavları da yedim. Bunun haricinde tabii İtalya deyince akla gelen bir diğer yemek de makarna oluyor. Yani ben makarnayı önceden çok sevmezdim. Yani üniversitede de o ilk başlarda çok sevmezdim ama bu İtalya seyahatinin ardından kendimi adeta makarnaya verdim diyebilirim. Çünkü makarnanın ne kadar lezzetli bir yemek olabileceğini orada tecrübe ettim. Ve daha sonra oradaki tecrübelerimi kendi hayatıma yansıttım. Makarna benim için bir yaşam tarzı olmaya başladı o seyahatten sonra. Bununla beraber de İtalya'nın dondurması da tabii es geçilmeyecek bir yiyecek. Bulunduğumuz yerde Apiro'da bir dondurmacı vardı. O da sağ olsun çok sıcakkanlı bir insandı. Yani sohbet muhabbet etmeye de gidiyorduk onun yanına. Dondurma yemeye de gidiyorduk. Hatta bazı arkadaşlar internet için onun dükkanına gidiyorlardı. Dondurmaları gerçekten çok lezzetliydi. Ve yani çok fazla yiyebiliyordunuz. Öyle hemen kesmiyordu dondurma. Bazen hatta dondurmayla karnımızı doyurduğumuz bile olmuştu. Ama tabii bizim Maraş dondurmasının yeri ayrı. Evet, İtalya'da yine pek çok Avrupa ülkesinde olduğu gibi siestalar var. Yani esnaf bir nevi kaylule uykusuna yatıyor diyebiliriz. Öğlen tatili veriyorlar. Tabii bu her yerde farklı olabiliyor. Kimisi saat on ikide, öğlen on ikide dükkanı kapatıyor. İşte akşama doğru saat beşte açıyor. Kimisi on ikide kapatıp birde açıyor. Bu tabii biraz iş yapma durumuna göre değişiyor. Küçük bir yerdeyseniz, mesela Apiro gibi yerlerde bayağı siesta uzun sürüyordu. Yani akşama doğru açılıyordu dükkanlar ama daha merkezi yerlerde, işte Floransa gibi yerlerde bu siesta daha kısa sürüyor. Belki hiç adamlar uyumuyorlar, sadece işte yemek yiyip hemen işlerine devam ediyorlardı. Bu tabii ilginç bir durum. Bizde mesela dükkanlar sabah açılır, akşama kadar non-stop devam eder. O mola verme şeyleri mesela Belçika'da da bu başımıza gelmişti. Bir dükkana girdiğimizde adam şu an işte öğle molasındayım demişti ve Ya bir şeyler alacağız. Biz ısrar ettik ya şunu alacağız bak para vereceğiz sana falan dediğimizde de yok şu an moladayım, alışveriş yapamam gibi bir şeyler söylemişti. Yani Avrupa'nın pek çok bölgesinde bunu uyguluyorlar. Evet, kaldığımız yerde Apiro'da ilginç bir dükkan daha görmüştük. Orası da bir nevi ikinci el dükkanı gibi bir yerdi ama farklı bir ikinci el dükkanı. Yani burası bir şeyler alıp satmıyordu. Buraya bir şeyler bağışlanıyor. O bağışlanan şeyler satılıyordu. E tabi alım olmadığı için satılan şeyler de ucuza satılıyordu. Hatta çok meşhur bir marka bel çantasını bir arkadaşımız bir euroya mı iki euroya mı ne e, almıştı oradan. Çok kaliteli bir çantaydı. Bunun haricinde kitaplar da satılıyor. Çeşitli elbiseler de satılıyordu orada. Çok ucuza veriliyordu. Yani böyle bir dükkan da benim çok garibime gitmişti. Yani orada bir abla vardı. Hiçbir şey satın almadan bir şeyler e, satabiliyordu. Yani bir şekilde insanlar da eski eşyaları değerleniyor diye herhalde o dükkana sahip çıkmışlar. Eski eşyanı sürekli oraya vermeye devam etmişler. İtalya'da son olarak e, aktarmak istediğim bir şey daha var. O da hani hep anlatılır. İtalyanlar çocuklarını Türklerle korkuturlar. İşte bak Türkler geliyor, seni Türklere veririm yaramazlık yaparsan gibi korkuturlar derler. E, bunu tabii biz biliyorduk ama bunun hala devam ettiğini bilmiyorduk. Biz şu şekilde öğrendik bunu. Öncelikle yine böyle birkaç arkadaş Apiro'da dolaşırken yaşlı bir çift bizim işte o boynumuzdaki Türk bayraklarını gördü ve Mamma li Turchi, Mamma li Turchi diye bağırmaya başladılar. Ama bir yandan da şey yapıyorlar, yani alaya alır gibiler. Biz anlayamadık ya ne diyorsun falan diye, hatta biraz sinirlendik de yani. Ne diyorsunuz siz falan gibi çıkıştık ama onlar da işte İngilizce bilmiyorlardı. Velhasıl akşam kaldığımız yere geldik. Orada bir de bir Türk vardı. Ona sorduk ya bu Mamma li Turchi nedir? Ya aklımıza da gelmedi bu anneciğim Türkler oldu. O da bize direkt şunu dedi. Ya siz birileriyle kavga mı ettiniz dedi. E yok dedik ya, kavga falan etmedik. İşte olayı anlattık. Yaşlı bir çift bizi görünce böyle dedi. O da işte mevzuyu anlattı. İşte Mamma li Turchi, anneciğim Türkler demek. İşte şu şu manaya geliyor. İtalyanlar bu şekilde çocuklarını korkuturlardı falan, o mevzuyu anlattı. Bizim de garibimize gitmişti yani. E, bunu meselenin hala devam ettiğini şu şekilde anladık. Birkaç gün sonra, bu olaydan birkaç gün sonra işte yine Apiro'da küçük bir çocuk yanımıza gelmişti ve bir arkadaşımız da onunla artık oyunlar oynamaya başladı. Yani bayağı samimiyet kurdular çocuklar. Çok da tatlı bir çocuktu. Daha sonra başka bir arkadaşımız Mamma li Turchi diyerek çocuğun yanına yaklaştı. Yani o arkadaşımız onu söyler söylemez çocuk bir anda annesinin yanına koşmaya başladı. Yani belki arkadaştan korktu diyeceğim ama o kadar korkulacak biri de değildi. Yani o olaydan sonra şunu görmüş olduk. Yani çocuklar İtalya'da en azından bazı yerlerde hala Mamma li Turchi diye korkutulmaya devam ediliyor. Yani insanlar e, bizden Osmanlı'dan hala korkuyorlar. Bunu da görmüş olduk İtalya'da. İtalya seyahatimden öne çıkan anılarım, hatıralarım bunlardı. Tabii çok ilginç arkadaşlar da edinmiştik. Orada mesela Kenya'dan gelen bir ekipte Musa diye bir arkadaş vardı. Müslümandı mesela o. Onunla mesela çok fazla samimiyet kurmuş. Onunla beraber mesela Rusya ekibi vardı. Rusya ekibi derken Başkurt özerk bölgesinden gelen bir ekip vardı. Onlarla şöyle bir diyalogumuz olmuştu. Başkurt ve Tatarlar vardı o ekipte. O ekibin liderlerinden biriyle şöyle bir sohbet ettik. Çünkü İngilizce bilen çok az vardı aralarında. Siz de işte Türksünüz, biz de Türküz. İşte, işte Başkurtlar da Türk, biz de Türküz demiştim öyle bir muhabbet arasında. O da yok dedi, biz Türk değiliz, biz Rusuz dedi. Nasıl olur ya dedim, bak Başkurtlar Türktür, Tatarlar Türktür, işte biz de Türküz. İşte onun haricinde diğer e, milletleri saydım böyle. Yok dedi, siz Türk olabilirsiniz ama biz Rusuz dedi. Yani Rusya çok büyük dedi hatta. Ee, onu duyunca gerçekten çok şaşırmıştım. Yani görseniz benden daha Türk görünüyor aslında. E, ama kendisi Türklüğünü kabul etmiyor. Ben Rusya vatandaşıyım, Rusum diyordu. Belki de çekiniyor. Ee, evet ben Türk'üm demekten bilemedim tam olarak. Evet, İtalya seyahatimizden öne çıkan başlıklar bunlardı. Yani İnşallah ilerleyen zamanlarda diğer yurt dışı seyahatlerimizden de bahsetmeye devam edeceğiz. Anılarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayırla kalın.